Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Tada!
Hadi bakalım. Aşkım bugün hissediyorum senle kırk kill şimdi video çıktı.
Ben doğum yaptıktan sonra yüzüklerim sığacak mı parmağıma?
Sığar. Hadi aşkım.
Yenge ben
Aa, gördüm. Arbalet çakacağım ona bak. Arbalet geliyor, gördün mü arbaletın tatlılığını?
Harika.
O adam nasıl bir ışınlandı lan böyle? Adam hala ışınlanıyor. Ama hakeme getirmiş bir de sağ olsun. Beyler çok uzak kaldım size.
Ananı satayım.
Turaç.
Öldürme, öldürme.
Turaç. Turaç ölme.
Balkona çıktım. Yenge koru beni oradan.
Turaç ölme. Nerede adam arkadaşlar?
İçeride.
Abi üst katta canı az. Basmış olabilir ama.
Çekil aşkım. Vay. Karıcığımı da özlemişiz oyunda ha.
Neden değil?
Arbelat reloadlayacağım. Arbelatla oynayayım mı biraz? Bak şimdi izle, iyi mi izle.
Oo, karşı yok.
<laughs>
Aşkım.
Turaç. Bir video çıkartalım da yarın rahat edelim be yeğenim.
Ha.
Bugün güzel
Oğlum siz nereye
Oha.
bütün çekilişleri yaptık.
atladınız lan?
Güzel oynadık. Güzel oyunlar çıkarttık, inanıyorum yani.
Adam reload.
En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyi.
Evet, çok kararsız kaldım ya.
Ya Allah belanı verir ya senin. Zorlama beni lan. Allah'ın belası. Barış abi video çıktı.
Öldün mü lan?
Abo kill çaldım az önce.
Senin killer yine gelmiyor. Ya yemin ediyorum varsa başka yapan bana atın Instagram'dan şunu ya. Tüylerim tiken tiken oldu ha.
Hadi abi çok adam var, oynamıyorsunuz.
Oh.
Gel benimle gel.
Şuradan yukarı.
Arkandayım abi ben.
Hay.
Reloading'deyim, V S S'ye basın. Geliyorum.
Aa, sağdaymış.
Hayır olamaz sensizlik. Beni böyle yensin. İşte benim şahsen iki silahımda da mermi olmasa aklıma gelmez tabancayı kullanmam.
Neredesin Hüseyin? Sana kaldım amınıyım. Gel de bitirelim oyunu.
Abi hangarın içinde
Sal bana.
çaldım.
Scope, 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 scope.
Abi e, altı attım.
<coughs> Geldi adam iki yüz seksen.
Niye çıkıp vurmuyor mesela?
iki yüz.
Annem sen sen manyak mısın montaj?
Cesaret ister aşkım Barış buraya çıkıp da vurmak. Mesela mikrofon çok severiz.
Mesela yani.
Aa! Hiç bekle...
Abi çatı. Çok uzaksın.
Sıkıntı yok da. Hiç beklemiyordum. Bir saattir açıktayım, yeni sıktı. Çok yedi bu arada ya.
Bunun arkadaşı olabilir.
Basmadan çıkmaz.
Aa.
I am God bro.
Abi aşağı mı atladın?
Aa, benim öldü adam, öldü.
Öldü la öldü.
Nerede lan bu insanlar? Aa dur dur dur.
Aha.
Dur abicim dur. Ya Hüseyin dur deyince durmuyorsun ya, deliriyorum ya. Dur dur, şunu yapacağım şunu.
Abi yukarı çıkıp durdu.
Şunu yapacağım bak. Durursan şunu yapacağım. Bırakırsan şunu yapacağım. Dur, durarsan şunu yapacağım.
<laughs>
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz.
Basın basın.
Atla.
Bittiler bittiler. Bittiler, nereye gidiyorsun?
Abi üstünden atlama.
Nasıl bitti? İkisi de mi?
İkisi de bitti.
Zıplama yani.
Aa.
Bak işaret şey oradaymış.
Anam ta neredeymiş lan?
Ebetin nikahındaymış hakikaten.
Miramar la orası.
O harbiden ha. Aa, aa.
Aa önümüz.
Önümüz sol.
Verdim peşine.
Devam, durma.
Nereye attı?
Üzgünüm.
Vallahi tahmin tuttu. Baksana A W M var mı onda ya da M yirmi dört? Bu arada kalanların her hepsi işaret fişekli falan abi.
Çattı.
Yani dropları çok sağlam. O duvar duvar nereye kaçıyorsun? Abi sen gerçekten var ya noobsun ya Hüseyin.
Nereden yedi?
Yine yönünü iyi anladı.
Abi korktum birden ya.
Ben algılamadım.
Kaskımız gitti. A W M işte dedim ya sana herkeste var diye.
Hüseyin kal.
Bıraksam da onlar panik olur.
Bir tanesi headshot yedi. Ama M dört yedi.
Oo.
Ay.
Neler tutuyorsun neler.
Ay Allah'ım delireceğim.
Aa başka yerden sıktı. School tarafı.
Tamam sakin ol.
Abi solumuzda adam var yüz otuz. Açık.
Ha.
Bir tane vurdum, sen de vur. İkinciyi de vurdum.
Okey.
Ee, kit basıyorum, gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sen kullanıyorsun.
Bekle.
Ee,
Tamam ben kullanıyorum. Bekle, hiçbir şey yapma. Şunu bitiriyoruz hemen. Şu seyfi de kullanıyoruz. Tamam sakin. Gel yürü. Çabuk çabuk, alan yemiyoruz. Bende yelek nasıl yok lan hakikaten.
araba geliyor.
Yön.
iki yüz otuz beş. Eğimde.
Sarıyorsun, durma. Sokmuyoruz.
Biri düştü.
Güzel.
Güzel.
Farkındayım. Pushlamıyoruz. Bakacağız. Başka birisi de gelebilir. Gerçi iki kişilerdi. Bana sıkan üç olsa.
Abi
Ah, kaçtı.
adamı tutmaya geçti.
Sen gelme oğlum.
Okey, uzaktayım ben.
Sen yaparsın bunu ya. Az önce yaptım, bir daha yaparsın. Yükselt.
Abi buz var. Buz dikmiş.
Biliyoruz lan buz diktiğini. Nasıl yemiyor alan dışılar aynı zamanda ya.
Alana düştü benim düşürdüğüm.
Aldım.
Çok güzel ya.
Atla.
Al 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 al.
Süreyim mi ben?
Sür sür. Ama lütfen duy beni. Beni duyarak oyna.
Tamam. Adam gördüm.
Buradayken ev.
Önümüz. elli yönü. Bu sefer ben de görüyorum. Aa şeyde abi, üç yüz otuz. O bir ufak bir çıkıntılık var ya aşağı doğru. Oradan bakıyor.
Durağın neresinde?
İşaret işaretledim tam.
Ne güzel işaretledin lan. Headshot attık da.
<laughs> Kask üç.
Evet.
Gelecek o bize ya. Relax. Bence değil.
Gösterip çıkıyor geri.
Ya ben dua etsin gösteriyorum.
Arkamda, tam arkamda adam.
Normalde göstermem bile, anladın mı?
Hemen arkamda adam var. Heh, tam orada.
Arkamda mı? Hello bitch. What's up? Ne oldu, hemen duvara sarıldın?
Abi yüz yirmi beş mi?
Bu direkt öldü bu arada ya. Tekmiş.
Evet. Fark ettim.
Duvarı gördün mü?
Gördüm. Evde var.
Aa, evde var, altı da var. Bak. Bak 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 bak.
Bana sıkıyor. Yeleğim yok.
Evi göremedim ya.
Aha. Abi ev şeydi. İkinci kattan çatıya doğru çıkıyordu. Onun
Evet.
Ee,
Hüseyin'i kaybettim.
avradını o ne? Şu an safe'im.
Hüseyin. Bana sürüklensene.
Efendim. Geliyorum.
Bunu yiyelim.
takım galiba.
Bunu da bir yiyelim.
Ay son. Last.
Bana deniyor bir yerde. Aa şeyde abi yüz altmış beş. Yukarı çıkıyor şu an.
Ha, ne yukarı lan?
Evin orada. Buz dikti.
Bitirelim mi oyunu? Bitirelim mi kahpe?
Ne yapıyorsun?
Aa doğdum yeniden.
Ay nasıl oynadı var ya. Canlı izlemek o kadar güzel ki.
Ah.
Ay canlı yayında daha canlı izliyorum. Fark ettin mi? Ya Hüseyin ölmeli, diğerleri yaşamalı ya da diğerleri ölmeli, Hüseyin yaşamalı.
Ya şimdi ben iki kişiye bedel mi oluyorum anlamadım.
Güzel oyundu.
<laughs>
Bu arada ne söylüyorum, Melih taşıdı abi.
Melih güya takımın güyasıyla win aldı lan.
<laughs>